Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda iPhone on dört Pro Max ile Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra'nın kameralarını karşılaştıracağım. Çok merak edilen bu iki telefonun kameralarını bu videoda detaylı bir şekilde karşılaştıracağım ve videonun kazananını siz belirleyeceksiniz. Bu kamera karşılaştırma serimde iki cihazla da farklı senaryolarda fotoğraflar çekiyorum ve Instagram hikayemde model ismi belirtmeden paylaşıyorum. Siz de bu fotoğrafları tarafsız bir şekilde oylamış oluyorsunuz ve videonun kazananını belirliyoruz. Bir sonraki karşılaştırma videomda oy kullanmak isterseniz de şu anda ekranda gördüğünüz et ahemsa bir kullanıcı adlı Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Şimdi gelin testlerimize başlayalım. Evet, testlerimizi gerçekleştirdik, anketleri yaptık. Şimdi ise sonuçları açıklamanın vakti geldi. Toplamda sekiz farklı fotoğraf örneğimiz var ve bu örnekler üzerine konuşacağız. Bu sekiz fotoğrafı da Instagram hikayemde hiçbir şekilde model ismi belirtmeden paylaştım ve siz de bu fotoğrafları tarafsız bir şekilde oyladınız. Şimdi gelin bakalım hangi fotoğraf daha çok beğenilmiş. Ama videoya geçmeden önce şöyle de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Benim bu videoda açıklayacağım anket sonuçları kesinlikle bir telefonun diğerinden daha iyi olduğunu göstermiyor. Bu karşılaştırmanın amacı fotoğrafları yan yana koyduğumuzda sosyal medya kullanıcılarının gözüne hangi fotoğraf daha iyi geliyor bunu test etmek. Yani fotoğrafları aslında birçok farklı açıdan değerlendirebiliriz. Benim bu serideki amacım dediğim gibi kullanıcıların gözüne hangi fotoğraf daha hoş gelmiş bunu tespit etmek. Ama siz bu anketlere katılmadıysanız videonun yorumlar kısmında hangi cihazı daha başarılı bulduğunuzu belirtebilirsiniz. Şimdi ilk fotoğrafla birlikte başlayacağız ama videoya geçmeden önce hala YouTube kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin ilk görselle videomuza başlayalım. İki cihazın da ana kameralarıyla çektiğim bir görselle videoma başlamak istiyorum. Burada bir trenin fotoğrafını çekmiştim ve fotoğraf içerisinde hem treni hem bir ağacı hem de gökyüzünü görebiliyorsunuz. Farklı detaylar var ve iki cihaz da gerçekten başarılı bir fotoğraf sonucu ortaya koymuş. Buradaki cihazlara baktığımızda A görseli Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra ile B görseli de iPhone on dört Pro Max ile çekilmişti ve kullanıcıların yüzde elli dokuzu burada Samsung'un çektiği fotoğrafı tercih etmiş. Fotoğraflar dediğim gibi ikisi de başarılı ama hani fotoğrafların detayına bakacak olursak Samsung'un biraz daha gölgeleri arttırdığını görebiliyoruz. Özellikle bu trenin üzerine baktığımızda trenin detayları biraz daha öne çıkmış ve tahmin ediyorum ki bu sebeple kullanıcıların yüzde elli dokuzu burada Samsung'un çektiği fotoğrafı tercih etmiş. İkinci görselle devam edecek olursak burada da cihazların ultra geniş açı kameralarını kullanarak çektiğim bir fotoğrafı görüyorsunuz. Burada Aslında kapalı bir alan ama içeriye gördüğünüz gibi camdan çok güzel bir şekilde bir ışık vuruyor ve burada aslında gölgede kalan alanlar ve güneşin vurduğu alanların dengesini iki cihazda gerçekten çok güzel bir şekilde ayarlamış. Ultra geniş açı kameraları kullanarak çektiğim bu sahnede A görseli iPhone on dört Pro Max'te, B görseli de Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra ile çekilmişti ve burada iPhone yüzde altmışlık bir oy alarak Samsung'un önüne geçmeyi başarmış. altmışa kırklık bir oy dağılımı var ve burada kullanıcılar iPhone'un çektiği fotoğrafı tercih etmiş diyebiliriz. Sıradaki görselle devam ettiğimizde iki cihazın da ana kameralarıyla çekildi ve bu fotoğrafta da yine arkada gökyüzünü görebiliyorsunuz, ağaçları görebiliyorsunuz, ışığın vurduğu alanlar var, gölgede kalan alanlar var. Yani yine burada cihazlar güzel bir şekilde e, dengelemiş ve bur- buradaki A görseli S yirmi iki Ultra ile B görseli de iPhone on dört Pro Max ile çekilmişti ve burada Samsung yüzde altmış altılık bir oy alarak bu görselde öne geçmeyi başarmış. altmış altıya otuz dörtlük bir oy dağılımı var ve üçüncü görselde öne geçen taraf Samsung oluyor. Sıradaki görselimizde yine benzer aslında açık alanda çektiğim bir fotoğraf. Ee, burada da güneşte kalan, gölgede kalan alanları görebiliyorsunuz ve A görseli iPhone on dört Pro Max ile B görseli de S yirmi iki Ultra ile çekilmişti. Bu görselde de kullanıcıların yüzde altmışı Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra'nın çektiği fotoğrafı tercih etmiş. altmışa kırklık bir oy dağılımıyla Samsung yeniden öne geçen taraf oluyor. Makro ve gece örneklerine geçmeden önce ana kamerayla çekilmiş bir fotoğrafımız daha var. Yine bunu göstermek istiyorum. Burada da bu trenin aslında daha uzaktan bir fotoğrafını çekmiştim ve kadraja çok daha fazla alan giriyor. Yan tarafta bir bina, e, trenin arka tarafında burada renkli bölümü de e, işin içerisine girmiş ve yine iki cihazın çektiği fotoğrafları görüyorsunuz. Burada da A görseli Samsung'da, B görseli iPhone'la çekilmişti ve kullanıcıların yüzde yetmiş üçü Samsung'un çektiği fotoğrafı tercih etmiş. Aslında ilk görselle benzer, yani tamamen aynı şartlarda çektiğim fotoğraf ve yine aynı şekilde e, burada gölgede kalan alanların, yani trenin biraz daha aslında aydınlatıldığını görebiliyoruz. Gölgeler daha aydınlık ve ilk bakışta daha detaylı gözüküyor. Yani ilk bakışta benim gözüme çarpan detaylar bu ve bu yüzden de tahmin ediyorum ki kullanıcıların yüzde yetmiş üçü burada Samsung'un çektiği fotoğrafı tercih etmiş. Sırada bir makro örneğimiz var. İki cihazda makro fotoğraflar çekebiliyor. Tabii ki iki cihazda da bir makro modu var ve gerçekten başarılı fotoğraflar çekebiliyorlar. Bu tarafta fotoğrafta çok belli olmayan ama benim gözüme çarpan bir detayı söylemek istiyorum. Burada eşitlik olması açısından iki cihazlara aynı mesafede bir fotoğraf çektim ama iPhone nesneye biraz daha yaklaşabiliyor. Yani iPhone'la nesneye daha da yaklaştığınızda yine odaklayabiliyor. Samsung'da iPhone kadar yaklaştığınızda odaklayamadığını gördüm. Makro tarafında iPhone'a daha yakın çekimler yapmanız mümkün. Bunu da belirtmiş olayım. Burada çektiğim fotoğrafsa iki cihazlara tamamen aynı açılardan çekildi ve buradaki fotoğraflara baktığımızda A görseli Samsung'da, B görseli de iPhone'da çekilmişti ve kullanıcıların yüzde altmış altısı Samsung'un çektiği makro fotoğrafı tercih etmiş. Burada iki görsel arasında bence en büyük fark e, renk farklılıkları. Samsung fotoğrafı biraz daha canlı göstermiş. Yani daha canlı bir yeşil tonu var ve bu yüzden kullanıcıların yüzde altmış altısı Samsung'un çektiği fotoğrafı tercih etmiş diyebiliriz. Son olarak iki adet gece örneğimiz var. E, bunları da birlikte bakacak olursak ilk görsele baktığımızda birbirine yakın sonuçlar görüyoruz. İki cihaz da başarılı bir sonuç çıkarmış burada ama hani iki fotoğrafta biraz sarı. Bunun sebebi de bayağı sarı bir sokak lambasının altında bu fotoğrafı çektim. Yani o yüzden E, renkler ikisinde de sarı gözüküyor ama birbirine benzer sonuçlar çıkmış. Burada yine A görseli Samsung'da, B görseli de iPhone'la çekilmişti ve birbirine yakın bir oy sonucu görüyoruz. iPhone yüzde elli birlik bir oy alarak öne geçen taraf olmayı başarmış. Az bir farkla olsa da ilk gece örneğimizde iPhone on dört Pro Max öne geçen taraf oluyor. Sıra geldi son görsele. Yine bir gece fotoğrafını çekiyorsunuz ve bu fotoğraf benim çok hoşuma gitti. Yani bu karşılaştırmada en hoşuma giden fotoğraf oldu diyebilirim. Nehrin fotoğrafını çekmiştim ve nehrin üzerine yansıyan neredeyse hiçbir ışık yoktu. Sadece fotoğrafta gördüğünüz uzaktaki ışıklar vardı ve hem ilerideki ışıklar hem nehrin ve gökyüzünün aslında karanlık olmasına rağmen görüntüsü iki fotoğrafta çok güzel çıktı. E, buradaki sonuçlara baktığımızda A görseli Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra ile B görseli de iPhone on dört Pro Max ile çekilmişti ve burada kullanıcıların yüzde altmış biri Samsung'un çektiği fotoğrafı tercih etmiş. Son örneğimizde de öne geçen taraf Samsung oluyor. Evet, fotoğraflarımız bu şekildeydi. Bu videoda sekiz fotoğraf üzerinden iki cihazın da kamera performanslarını hızlıca göz atmış olduk. Peki siz bu fotoğrafları nasıl buldunuz? Hangi cihaz daha iyi sonuç göstermiş? Yorumlar kısmına sizin de düşüncelerinizi bekliyorum. Bunun dışında eğer istenirse iki cihaz için çok daha detaylı bir kamera karşılaştırması hazırlayabilirim. Biliyorsunuz ki bu konsepte Instagram'dan gelen oyları değerlendirdiğimiz için sekiz on tane fotoğraf örneği üzerinde yorumlar yapıyoruz ama istenirse daha detaylı bir kamera karşılaştırması, fotoğraf, video vesaire yapabilirim. O konuda da yine yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.